Arkadaşlar merhaba. Yeni bir yol sohbetiyle birlikteyiz. Konumuz şu. İkinci el otomobil fiyatları neden artıyor? İkinci el piyasası neden yükseliyor bu arkadaşlar? Satış olmamasına rağmen, arabaların satılmamasına rağmen ikinci el otomobil fiyatları neden yükseliyor? Özellikle şu son 3-4 gündür neden yükseliyor arkadaşlar? Bunun hakkında sohbet edeceğiz. Öncesinde kanala abone olursanız sevinirim. Bu videoyu dinleyip beğenip seven herkesten bir yorum, bir beğeni puanı istiyorum. Ayrıca bu akşam saat 8.30'da otopazarı sonrası ikinci el ilan numaralarını incelediğimiz canlı yayınıma hepinizi bekliyorum. Arabalar hakkında bana istediğinizi canlı yayında sorabilirsiniz. Canlı canlı cevap alabilirsiniz. İlan numarası atıp bu araba nasıl, alınır mı, satılır mı, piyasası var mı, motor özellikleri nedir? Bildiğim hepsini sizlere cevaplarım arkadaşlar. Neyse konumuza dönelim. Beyler geçen haftaya kadar hiçbir şey yoktu, tamam mı? Arabalar böyle satılmıyor. Fiyatlar yüksek, pazarlıklar yapılıyor. Ondan sonra işte 500'lük arabaya 400 teklif edersen kabul edenler oluyor. Oluyor da oluyor. Son bir haftadır ÖTV muhabbeti çıktıktan sonra hani bir ÖTV çıktı ya. İşte sıfır arabaların ÖTV'leri %40'tan 80'e çıkarıldı. Ondan sonra şeyler 4x4 SUV'lar, pick-up'lar falan %4'ten %50'ye çıkarıldı. Onların fiyatında bir artış olacağı meçhul. Belli. Bizim nasıl anlatsam bunu, fırsatçı desem nasıl olur? Olur. Bizim ikinci el satıcıları gitmiş Dacia Logan'ını 320 bin lira yazmış Dacia Logan'la bundan 15 gün önce. 300'e kadar düştüydü. Benim de favorilerimde ilanlar var arkadaşlar. Favori ilanlarım var benim de. 300'e kadar düştüydü abimiz fiyatını. Hatta ben onu arasam 270-260 versem kabul edecekti. Bir baktım 390'a çıkartmış fiyatı. Dün dedim ki lan dedim dur sahibinden ben kendi favorilerime bir bakayım. Favori bir 120 tane falan favorim var arkadaşlar hesapta. Aa bir baktım hepsi yükseltmişler. 120 tanenin 60 tanesi fiyat çıkarmış arkadaşlar. Ben de birini aradım dün, dedim ki usta dedim ben senin arabana taliptim, bekliyordum. Fiyatını artırmışsın ya dedim, 50 bin lira koymuşsun üstüne dedim. Eski fiyat olmaz mı yani falan dedim. Olmaz yegen dedi bana. Yaşlı bir amca. Neden dayı? ÖTV'ye zam geldi, arabalar arttı, bilmiyor musun sen dedi. He eyvallah dayı dedim, iyi günler. Kendine iyi bak. Ulan dayı senin arabanda değişen bir şey yok lan.
Değişen sadece 4x4 pick-up'larda, hibritlerde bir şey var la. Senin arabanda kötü 1.3 motor arabanda bir şey yok la. Senin arabanın sıfırı artmadı. Zaten arabanın sıfırı yok senin de. Otomobillerde 1.6, 1.6'nın altındaki otomobillerde bir değişim yok la. Sen neyin fırsatını yaşıyorsun kendi kendine? Neyi kendine pay çıkardın burada? Haberleri izledin de şey mi, pay mı çıkardın kendine? Dur la bir 50 lira koyayım üstüne bağım ne olacak mı dedin? He? 50 koyayım üstüne bağımla. Arttıysa oğlum koyalım üstüne mi dedin he? Vermeyin arkadaşlar fiyat yükseltenlere. ÖTV nedeniyle fiyat yükselttiğini gördüğünüz adamların arabasına teklif vermeyin beyler. Onlarlık bir şey yok. Zaten yarın otopazarında da göreceğiz. Etiketlerin hepsi yükselmiştir. Bu akşam otopazarında da göreceksiniz. Etiketlerin hepsi yükselmiştir. Hemen hemen en ufak bir şeyi kendilerine pay çıkarıyorlar. Şey gibi oldu aynı. Hurda teşvik yasası vardı, hatırlıyorsunuz mu arkadaşlar? Kasım Aralık aylarında 2024'ün. Hurda teşvik yasası çıkacak diye bir söylenti çıktı. Aa, bir baktık bütün arabalara zam gelmiş şeylere. 100 bin liraya satamayan adam Lada Samara'yı 200 yazmıştı. Onu da çektiydim zaten. Tofaşlar 200'e çıktıydı. Kötü hurda Tofaşlar 100 bin liraya 110 bin liraya satamadığı Tofaşları 200 bin liraya çıkardıydı. Böyle böyle şeyler. Ya senlik bir şey yok ki burada. Sen niye fiyat artırıyorsun? Yasayı aç bir oku. Adam oraya yazmış zaten değişenlerini. 100, bak 1.6'nın üzerinde arabalar sıfırı satış fiyatı 1 milyonun altında olanlar arkadaşlar %80'e çıktı. Zaten 1 milyonun altında araba yoktu ki. Senin arabanda değişen bir şey olmadı. Egea yine aynı fiyata satılacak. Polo yine aynı fiyata satılacak. Peugeot yine aynı fiyata satılacak. Sen ne çıkardın buradan kendine? Nasıl bir pay çıkardın buradan kendine ya? Ne seviye bir şeysiniz? Anlamadım ki. Ne seviye bir fırsatçı bilemedim ki. Yani böyle bir şey olamaz. Senlik bir şey yok. Zenginin bak bu araba bu işlem şu pick-up falan var ya, onlardan %4 alınıyormuş. %50 alınacak. Şu Range Rover'lar, ondan sonra Ford, ne o Ford'un kocaman bir tane kamyoneti var ya. Siz söyleyin, Ford Range. Volkswagen Amarok. Zaten sende ona binecek şey yok ki. Popo diyeyim. Sende 1.3 Millennium var. 1.4 Sümbül var. Renault Clio Sümbül var. 2000 model. Sen bunları niye artırıyorsun kardeşim? Bunlarlık bir şey yok ki ortada.
Fırsat yapmış kendine. Uzun lafın kısası arkadaşlar. Bu tür şeylere gelmeyin. Bunlar sürekli vardı. Zaten piyasanın bu şekilde olmasının sebebi de bu tür adamlar. Bundan 2 sene önce, bu 2023 seçimlerine kadar, bu parasal politikaya geçilmeden önce, faiz politikasına geçilmeden önce bu adamlar işte her gün arabalara zam yapıyordu. Bir gün 100 yazdılar, bir gün 120 yazdılar, ertesi gün 130 yazdılar, ondan sonra 140 yazdılar. Araba fiyatları 10 kat arttı bu tür adamlar yüzünden. Fırsat, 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 fırsat. Olay Cumhurbaşkanı'na kadar gitti. Cumhurbaşkanı da televizyonda çıktı. İkinci el piyasasındaki şişkinliğin farkındayız dedi. Bu şişkinlik için her türlü tedbiri alacağız dedi. Ah! Şimdi arabalar satılmıyor. Gerçi şöyle de bir şey var beyler. Sen istediğin kadar yüksek fiyat yaz kardeşim. Satılmadıktan sonra bir önemi var mı yazdığın rakamın? Olan kime oluyor biliyor musunuz mu? Asıl satıcılara oluyor. Aslında onların buna tepki göstermesi lazım. Acil satıcı, satması gereken adam, arabasını satması gereken adam arabasını satamıyor onların yüzünden. Niye? Çünkü piyasa yükseliyor, şey yapıyor, piyasayı yüksek gibi gösteriyorlar. İnsanlar da araba almıyor. Asıl satıcılara olan oluyor. Bize de olmaz. Ne olur binmeyiz arabaya biz. Lada'ya bineriz. Çok acil ihtiyacımız olmadığı zaman araba almayız. Değil mi? Asıl satıcılara, gerçek satıcılara, yani galericilerin de buna bir dur demesi lazım o yüksek satanlara. Bu işini bilen kurumsal galericiler var. Gerçekten adamlar işini biliyor. O adamların arabasının satılmasına da engel oluyorlar. Asıl satıcıların arabasının satılmasına da engel oluyorlar. Her şeye engel oluyorlar arkadaşlar. Valla gördüm, sinirlendim arkadaşlar internette. Ya niye artırdın kardeşim ya? <laughs> Niye 50 bin lira koymanın sebebi ne? 300'lük arabaya 350, 350'lik arabaya 450'ye. 2 günde oldu ha bu. 2-3 günde olan mevzu. Geçmişi yok. Uzun bir eskiye çok gitmenize gerek yok. 2-3 günde olan mevzu arkadaşlar. Çok yani böyle yavaş yavaş yükselmedi. Bir anda ÖTV %50'ye çıkınca abilerimiz kafasına göre durmuşlar. Lan benimki de %50 artmıştır anasını satayım. İlla bizimdi, bizlikte bir şey var demiştir. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir böyle yol sohbeti videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın ha.